Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden kasa açmaya devam ediyoruz. C S G sitesindeyiz. altı yüz yetmiş dolarlık bir bakiyemiz var. Tabii geçtiğimiz videoyu izlediyseniz oradan katladık bu parayı. Ee, ve hatırlatma yapıyorum. Açıklamaya bıraktığım linkten çekilişe katılabilirsiniz. Ee, on tane M dört A bir skin'i çekilişimiz var. Bu kadar yani. Açıklamadan linke tıklayıp giderseniz orada zaten detaylar yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Evet. Bugün birazcık sert oynamak istiyorum. Nasıl mı? Mesela bu kasadan beş tane açmak istiyorum başlangıçta. Bu arada hemen kasayı açarken burada Battle Pass eventi gözüktü. Onu da size bir anlatayım hemen seriden. Hemen size onu da anlatayım. yüz yirmi mi vermiştik buna? Galiba yüz yirmi vermiştik. yüz elli yedi güzel. Arkadaşlar C S iki sitesine öncelikle Jack koduyla yükleme yaparsanız yüzde on beş bonus alıyorsunuz. İlk, ilk defa bu siteye giriş yapacaksanız ve bıraktığım linkten giriş yaparsanız free case alıp açabiliyorsunuz. Event kısmına gelirsek, Battle Pass eventinde arkadaşlar buradan kasa açtıkça size coin veriyor. O coinlerle buradan bedava ücretsiz kasalar alıyorsunuz. Denemek isterseniz açıklama linkinde kodum bulunuyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafikten bir beş tane açalım. Sonra bunların hepsini ne yapacağız? Upgrade yapacağız. Daha doğrusu kontrat, sonra upgrade. Bugün birazcık yüksek oynamak istiyorum. Böyle bir iki bin üç bin dolar yapmak istiyorum sitede. Mesela bunu hiç ellemeyeceğim şimdi. Kaç verdik? <clears throat> altmış dokuz verdi. doksan dokuza batmışız. O yüzden bir tane daha açalım şimdi. Çıkartması lazım bize. Battıysak çıkartması lazım yani. Evet, şu pahalıysa, şu pahalıysa çıkarız. Bu da idare eder çünkü bunları bilmiyorum. yüz yirmi üç. Evet. Güzel, A P pahalı geldi. Tamam, bu kalsın. <clears throat> Şimdi üç yüz elli dolarımız var. Şöyle bir elli dolarlık ya da otuz beş dolarlık şu kasadan bir beş tane açmadık mı ya peki? Bir beş tane. Neler atmış? Bunları atmış böyle. Ah o bıçakta kalsan ya. Ah. Ah o bıçakta kalsan ya. Güzel kardeşim. yüz kırk dolar. Kaç verdik? Bilmiyorum. Ama yüz yetmiş dörtten fazla vermiş. Çünkü para istediğine göre. Şundan da bir beş tane açalım. Şimdi bunları bilerek açıyorum. Satmıyorum ki. Şimdi sizlerle birlikte kontrat yapacağız. Ondan sonra upgrade yapacağız. Tık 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 tık. Çifte standart. Bakalım böyle katlayabiliyor muyuz? Hani kasaları devamlı sat aç yaptığımızda katlayabiliyoruz ama böyle katlayabileceğiz mi onu görmek istiyorum. Şu pahalı diye biliyorum. Şu da pahalı. Ama bunun pahalısı gelmemiş. Hmm, burası yüz on beş verdi. Tamam. yetmiş bir dolarımız var. yetmiş bir dolara da bir beş tane bundan açalım.
Evet. Burası da iyi geldi. Şimdi bunları kontrata basıyoruz. Ama öncelikle fiyatları yükseltiyoruz. Böyle yüksekleri bir arada basıyoruz ki hop diyelim pop diyelim yani şekli. <clears throat> iki yüz iki dolar güzel. Sonra sıra bunlar da böyle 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 basalım. yüz kırk beş dolar güzel. Mesela şimdi ben şunu da koymak istiyorum. yüz kırk beş doları da koymak istiyorum bunların yanına. Tekrardan basalım. yüz doksan üç dolar. Bastığımıza değdi mi? Şimdi bu üçünü basıyorum kontrata. dört yüz kırk bir dolar. altı yüz dolarla başladık, dört yüz kırk bir. Bunu upgrade yapmamız lazım battığımız için. Şimdi altı yüz dolarla altı yüz yetmiş dolarla mı ne başladık? Bunu o yüzden en kötü bir yedi yüz hangisi olsun? Karambit olsun ya. Karambit olsun. yedi yüz dolara basmamız lazım. Evet bastık. Bak bastık şu an. Batış. O zaman bunu bir on x basmadık mı ya? Arkadaşlar on x bir anda. yüzde beş şansla. Ah lan. Gelsene lan. Aa, oğlum demek ki neymiş? Kontrat ve upgrade'den uzak duruyormuşuz arkadaşlar. Kasa kaybettiriyorsa o kasadan çıkıp farklı kasayı deneyip kazandıran kasadan devam ediyormuşuz. Bunu test etmiş olduk. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Twitch kanalım aşağıda. Yarın Twitch kanalından açıklayacağım çekilişi. Diğer çekiliş bilgileri de aşağıya bırakıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Bye bye.